bir ikinci Sınıf Kimya Ders Kitabı sayfa yüz yirmi üç cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf Kimya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yirmi üç bir ek otuz. C, H ve O elementlerinden oluşan bir organik bileşiğin sıfır virgül üç molü yakılınca sıfır virgül altı mol K O iki, sıfır virgül dokuz mol H iki O oluşmakta ve sıfır virgül dokuz mol O iki harcanmaktadır. Bu organik bileşiğin basit formülü aşağıdakilerden hangisidir? A. C üç H B. C iki H altı C. C üç H altı O D. C iki H altı O E. C iki H altı O iki. Cevap D. otuz birinci Aşağıdaki bilgilerden hangisi elmas ve grafit için doğrudur? A. Karbon atomları altıgen halkalar şeklinde dizilmiştir. B. Karbonun allotropudur. C. Bileşiktir. D. Elektriği iletir. E. Çok serttir. Cevap B. otuz ikinci Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin Lewis formülü yanlış yazılmıştır? Cevap A. otuz üçüncü Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin V S P formülü yanlış verilmiştir? yedi N seksen altı C dört B bir H. Cevap C. otuz dördüncü C H üç O C C H C C H C H üç bileşindeki sigma ve pi bağlarının sayısı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Cevap D. otuz beşinci Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin molekül formülüyle basit formülü aynı değildir? A. C beş H on iki B. C H üç Q C. C iki H beş O D. C üç H sekiz E. C üç H altı O iki. Cevap B. otuz altıncı C atomuna ait bağ oluşum şekli ve bağ sayısı aşağıda verilen organik bileşikle ilgili. I, C atomu S P iki hibritleşmesi yapmıştır. iki. Bağ açısı yüz dokuz, beş O'dir. üç. Düzlem üçgen geometrisine sahiptir. Yargılarından hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. Yalnız üç. D. I iki. E. I üç. Cevap E. otuz yedinci Bir organik bileşiğin sekiz virgül sekiz G yandığında yirmi iki G K O iki ve on virgül sekiz G H iki O oluşmaktadır.
Bu bileşiğin basit formülü aşağıdakilerden hangisidir? H bir C on iki O on altı, A C H iki, B C beş H iki, C C H iki O, D C dört H dokuz O, E C beş H on iki O. Cevap E. bir ikinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kimya Ders Kitabı sayfa yüz yirmi üç cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.